Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Beren. Şu anda 50 abone özel videodayız ve bu videoda sizlere harika bir sürprizim var. Sürpriz bir paket açacağız ve videonun sonunda da bir sürprizim olacak. Hadi artık paket açmaya geçelim ama içinde ne olduğunu tahmin edip yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar videonun gecikmesinin nedeni kargomun geç gelmesi. Şimdi açıyorum. İçinde ne var sizce? Evet, birazcık küçük bir şey ama büyüyecek bir şey. Anladınız mı arkadaşlar? Bence tahmin edemezsiniz. Çıkarıyorum. <gasps> Ve arkadaşlar hediye paketinin içinde çıktı. Hediye paketi koymuşlar. Evet, şimdi geliyor. Hazır mısınız? Ve işte burada arkadaşlar. Şöyle birazcık netleyeyim. Su maymunları, yani orbezler. Bugün bunları büyüteceğiz sizlerle beraber. Şimdi paketi açıyorum. Evet, umarım bir yerlere dökmem. Evet arkadaşlar, şimdi paketini <laughs> açtım. Çok dikkatli olacağım. Biraz böyle küçük gibi görünüyor ama bunlar büyüyecek. <gasps> Boncuk gibi. Evet, şu anda ne kadar kattığımı bilmiyorum. Sizler göremiyorsunuz arkadaşlar çünkü çok küçük. Şöyle birazcık daha katalım. Bence yeter. Bunu da bir sonraki videolarımızda kullanalım. Şimdi üzerine suyumu koyuyorum. Evet. Biraz hızlı dökülmesini istiyorum suyun. Su çok yavaş dökülüyor. Ben bu suyu döküp geleyim. Evet. Bol bol suyumu döktüm. Şimdi biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, artık akşam oldu ve su maymunlarımın ne kadar şiştiğine, ne kadar güzelleştiğine bakar mısınız? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok parlak ve çok fazla. Burada sizlere önceki hallerini de göstermek istiyorum. Bunları şişirmemiştim sizlere göstermek için. Boncuk gibi ve sonraki haline bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok büyüdüler. Şimdi bunlarla bir aktivite daha yapacağım. Burada balonlarla da gördüğünüz gibi zaten tahmin etmişsinizdir. Şimdiki aktivitemizde arkadaşlar bir balona, bir su maymuna, yani bir sürü ve bir huniye ihtiyacımız olacak. Hangi renkli yapalım arkadaşlar? Bence şu su yeşili gerçekten çok güzel. Hunimi takıyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, taktım ve geldim. Şimdi su maymunlarımı içine atıyorum ve içine girmeye başlıyorlar arkadaşlar. Şimdi bunun içini dolduracağım ve bir stres topu yapmış olacağım. Bakın girdi. Evet arkadaşlar, balonumu doldurdum ve şimdi balonumu bağlıyorum. Evet. Bağladım ve stres topum hazır. Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Evet, gerçekten çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar iki sürprizim var ve diğer sürprizimi getiriyorum, sizlere gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bir sürprizim daha var demiştim ve işte ikinci sürprizim buradaki pasta. Arkadaşlar bu pastayı 67 kişi için keseceğim. Gerçekten çok kısa bir sürede beni 50 abone yaptınız ve çok mutlu oldum. Hani çok sevindim ve bunu da sizlerle bu videoda paylaşacağım. Birazcık geç olduğunu biliyorum ama çok güzel bir video oldu. Şimdi bu pastayı 67 kişi için kesiyorum arkadaşlar. Sizleri de çok seviyorum ve herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.